Take my hand, we're not giving up.
Para ben var.
I'm never gonna let you drown, no matter if you're up or down.
Tarihi tanka doğru ilerliyoruz. Yol epey bozuk ama manzara şahane.
Ödemelerinizi yapmak artık çok kolay. Credit Bank Global Kart sahipleri okul ödemelerini West Notifier üzerinden vade farksız 8 taksite bölebiliyor.
Biraz ürkütücü. Yol hakikaten çok kötü ya.
Üstelik ödemelerinizden %1 geri iade kazanıyorsunuz. Eğitim masraflarında rahat nefes almak için Kıbrıs Bank Global Kart'ı şimdi kullanın. Global Card.
Öyle olunca ama burada öyle oldu ha.
Ya böyle ne olacak? Olur olur ya.
Ne istiyorsun? Sigarayı mı? Samet'in poşetin içine kat. Poşet atılabilir onun.
Tamam. Taşı aldım tamam ayrıca. Bir tane kaldı, bir tane şeyde aldım. Bir tane geri
Uza da yüksek yapıyorum.
Uzapulomari.
Oldu problema.
Güzel oldu.
Veriyor mu ayakkabı bana? Ne video mu alıyor?
Evet hocam. Video. Video çekiyorum.
İyi şu Ertekin'e gitme olayından da kurtulduk.
Aynen. Al. Şu 190'ı aldın değil mi sen aldıklarını?
He?
Aldın 190'ını.
Aldım ya bir tek işte bulursam Marlboro bilmem ne işte onu bulacağım. Şeyde başka da bir şey yok alacağım. Burası paralı ha?
Paralı.
Paranın.
Boş verin o zaman ya.
Aynen ya paranın.
Oğlum internette bol bol kullanın sömürün. Şey internet var, şey kablo da var, şey de var.
Oturacağım usta. Şu bir kayıt altına alayım.
Ne var ya?
Şöyle.
Biraz vereyim ben gençler.
Evet.
Başlıyorum videoya gençler.
Rivayet odur ki gördüğünüz gibi dolabımız, meyvemiz hepsi burada bizim için hazırdır.
Başlıyorum. Bir adet dolabı.
Misafirleri geldiğinde biralarını buradan servis etmektedir. Buyurunuz, soft içeceklerimiz bedavadır. Evet. Gördüğünüz gibi burada her şey yine keyif pezevengiyiz.
Oh. Bunlar çeşme hiçbirini yapamazsın ha.
Hayatta.
Çevir kapak bir şey var.
Çeşmede bunu kaç para verirsin satın böyle bir yere?
Su içen var mı?
Yok hocam.
Kova bire olur.
Oğlum şey dolu lan, ağzına kadar.
Evet gençler.
Ne haber canım?
İyi misiniz?
İyiyiz ya. Meyvemiz geldi.
Oba bu neymiş oğlum?
Nasıl?
Oğlum Arap şeyleri gibi olduk. <laughs>
<laughs> Masum şey gibi oldu ki.
Aa. Ya Arap şeyleri gibi olduk. Bu ne oğlum? Abu, bu şirketten mi bunlar?
Yok ya, ben istedim.
Baksana iyi tamam. Oo. Bir tam yemek yemedi böyle bakarsın tok tok su da var, her şey var.
Baksana ananas mananas falan filan.
Sabun gel.
Nasıl kardeşim?
Müthiş ya.
Sevdin değil mi? Yeme de yanına yat ya. Ha biz de böyle abi, biz keyif insanıyız ya. Biz keyif pezevengiyiz yani. Böyle bizde. Sabuncan nerede?
Sabuncan çıkıyor.
Sabuncan. <laughs> Sibel Can'ın oğlu Sabuncan.
Bakayım. Evet, avalin çekiyor. Sabuncan.
Bak şimdi sabunun tepkiye bak şimdi bak. Hiç ses etme, otur bak şimdi. Oo Sabuncan.
<laughs> Bu nasıl bir şeymiş ya tablo. Sanat eseri lan bu.
Var. Abi böyle bizde abi.
Allah Allah.
Mahsun J gibiyiz ya.
Vay amına fotoğrafa bak. Buna çekin fotoğrafı. İzninizle ben bir açılışa başlıyorum gençler.
Çektik ya.
Tamam artık yemeğe yapabiliriz.
Bak bak şimdi bak. Çektim fotoğrafı bak, şaheser ya. Bak şimdi. Bak. Nerede bu?
Fotoğraflar. Böyle.
Evet.
Bir tanesi geçer miyiz ya?
Oğlum bir de bu böyle kapaklı şeyle geldi.
Olur. Ha sen.
Böyle bu sadrazam şeyi gibi.
Bu bunun şeyi mi şimdi? Bizim kaç verdik buna?
Bu şeyin içinde değil ya.
İçinde.
Bu kapıdan çıkıp.
Evet, odamızı terk ediyoruz. Usta güzel bir evdi ama ya.
Güzel bir evdi.
Keyifli yaşadık. Mangalımızı da yaptık.
Güzel bir tatildi ama işte bir burukluk yaşanıyor.
Var.
Var.
Evet, böyle bir girişi vardı usta.
Var. Böyle girmiştik işte ilk gün.
Hemen bir Amerikan mutfak. Her şeyim vardı burada.
İlk gün böyle girmiştik.
Güzelce bırakıyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi güzelce hepsini tertemiz bırakıyoruz.
Böyle bir mutfak. Şöyle kıvrıldığımızda burada bir yatak odası.
Kedilerimiz burada. Kedilerimizle vedalaştık. Şezlonglar orada.
Yatak odamız burasıydı.
Hiçbir eşya kalmadı.
Buradan da balkona çıkış var bu arada.
Evet.
Böyle bir kitaplık koymuşlar. Çok güzel. Yabancı, Rusça, İngilizce kitaplar.
Burada herhangi bir şeyimiz yok.
Rus edebiyatı, İngiliz edebiyatı.
Burası Harry ile bizim odamızdı.
Burası banyo.
Harry ile bizim şirin odamız.
Şöyle bir
Burada her gece 20 tane rüya gördük.
Usta ile Eri'nin kaldığı oda burasıydı.
20 tane rüya gördük burada.
Aynen.
Rivayet olur ki Pavlo Pavlides bu banyoda banyosunu yapmakta ve misafirlerini daha sonra salonda ağırlamaktadır. Buyurun salona geçelim. Işıkları kapattık. Evet, tertemiz aldık, tertemiz veriyoruz.
İkizlerin odası.
Klimamızı da kapattık.
Evet.
Elektrik, enerji hepsi okey. Kedilerimiz burada.
Evet. Buradan da terasa, bahçeye çıkıyoruz.
Kediler, kendinize iyi bakın, tamam mı?
Burada bir güzel bir dinlenme noktası vardı. Masası var.
Uslu durun, tamam mı? Hadi bakalım.
Şöyle çok güzel manzarası olan bir bahçemiz vardı.
Uslu durun, tamam mı?
Gördüğünüz gibi.
Birbirinizle kavga etmeyin.
Çok güzel. Şöyle peyzaj düzenlemesi on numara. Yanında bir Rus bir aile vardı. Gördüğünüz gibi.
Mangal kömürünü burada bıraktık.
Şöyle. Çok kıyak. Evet. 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 Gördüğünüz gibi üstte başka daire. Evet. Evet abiler. Odamız böyleydi. Evet. Kilitliyoruz.
Çok güzel tatil ettik ya. Ulan var ya, helal olsun ya.
Kontrol.
Birinci dakikasından son dakikasına kadar.
Klimalar kapatıldı. Televizyon hiç açmadık. Bir kere açtık, denedik. Şurada ışıklandırmalar. Şöyle bir güzel ışıklandırması var. Ama tabii karanlıktan belli olmuyor. Buralarda ışık açıyor gördüğünüz gibi çerçevelerde. Evet. Böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel evimizden ayrılıyoruz. Şimdi Booking'den almıştık. Şöyle bir kitleme sistemi var. Anahtarımızı alalım. Evet. Kapatıyorum. Kilitleyelim bakalım. Buraya anahtarı koyacağız. Mekanizmaya. Güzel bir sistem. Yerleştirebilirsen tabii ki. Heh. Böyle şunu önce kapatacağız. Şimdi böyle yapınca açılıyor, şifresi kayıtlı çünkü. Şimdi böyle karıştırmam lazım. Karıştırmak lazım, görmemek lazım. Ha, şimdi bakın açılmaz. Kilitlendi kendisi. Böyle koruması var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Güzel bir ev. Üst katın girişi yukarıdan vardı. Gördüğünüz gibi. Evet. Çiçekli böcekli. Hemen dışarı çıkıyoruz. Buradan da sahile gidiş var. Öndeki deniz. Evet hocam. Kapanışı yaptık.
Tek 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 tek. Prenses tabii şu anda var ya.
Enteresan.
Dayı!
Hoppa! Bayılmayın lan!
Çok güzel şarkı ya. Abi bu prenses de çalacak var ya.
Ne yapıyorsun ya? Bak. Bir ara ben niye çıkartıyor bak. Süper çıkıyor bak.
Ha.
300 metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Süper çıkıyor bak.
Arkadaşlar sola. Şurası geldi.
Dönüyor bak, dönüyor abi direksiyon bak.
Nasıl patlarlar biliyor musun? O böyle boyunla dönse var ya böyle hızlı.
Ha.
He. Aynen ustam. Buradan sonra.
Nerede trafik dedik?
He?
Yine şöyle bir yerde.
Şovun yarısından açıyor işte.
Sol, tam sol, tam sol, tam sol.
Aa, çok güzel ya. Şimdi tepeye çıktı böyle dönerek gidiyor böyle.
Tam polis yaptı.
Ha.
Polis
Ben bu şarkıyı eklesin. Şey departmana.
Harbi diyeyim ya, bu şarkıda bana bir dans et gönder diyeyim ya.
950 metre sonra sağa döneceğiz yuvarlaktan.
Böyle yapıyor ya. Eli çocuğu mu bu?
600 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Sağa dönüyoruz.
Döner kavşaktan çıkın.
Süper sana hep çalıyorum böyle. Biraz konuşmaya yerim ne yerim ne yazar.
500 metre sonra döner kavşaktan üçüncü çıkışa girin.
Ben 95 litreydi.